Olur ya böyle çok şey söylemek istersiniz ama ifade edemezsiniz. Nihat abi bir oda başkanı değil aslında, böyle her alanda herkese dokunan çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaş. Birçok oda başkanı babam, abim dediği, tanıyan herkesin çok farklı değerlendirdiği bir dost. Benim için mesai arkadaşlığının ötesinde inanılmaz bir dayanak, böyle dağ gibi. Her konuda kendi sorunlarımı paylaşabileceğim, karşılık alabileceğim bir dosttu. Yaptığı her şeyde duruşu var, ilkesi var. Görmüşsünüzdür. Gülerek ilkelerini, dürüstlüğünü, o kararlılığını size belli ederdi. Ve her şeyden önemlisi, hepiniz bunu biliyorsunuz, çok kucaklayıcıydı. Ne olursa olsun asla kavgasız, gürültüsüz herkesi bir araya getiren bir yaklaşımı vardı. Ama çok da kararlıydı. Daha hayalleri vardı. Çok yakında konuştuk. Geleceğe yönelik bu meslek için, ülkemiz için, e, hayvancılık politikaları, halk sağlığı için kaygılarını dile getirdi ve onunla ilgili yapılabileceklerle ilgili daha çok çalışmamız gerektiğini söyledi. Başkanlarıma buradan ifade edeyim, hepsi burada çok sağ olsunlar. İnanın o hayallerini size tekrar anlatabilseydi hepiniz aynı heyecanla çok daha fazla gayret gösterecektiniz. Ailesine ben başsağlığı diliyorum. Ailesi artık bizim ailemiz, kızları, çocukları bizim çocuklarımız. Nihat Başkan'ı, ailesini asla unutmayacağız. Biz hep burada olacağız. İstanbul'da yanlarında olacağız. Bütün başkanlarımın gönlünden o geçiyor. Bütün dostların başı sağ olsun, mekanı cennet olsun, ışıklar içinde uyusun Nihat abi.